Rahatlatmak için çalışıyorsun. Ne ilerliyorsun ne gelişiyorsun. Sadece boşa kürek sallıyorsun. Bunu boş vaktini buraya harcayana kadar seni mutlu edecek şeyleri harca. Yani ve vicdanını da rahatlatma. Vicdanını rahatlatma. Bu çalışmaların hepsi verimsiz, anlamsız. Çalışma çöp ya. Gelişmiyorsun, öğrenmiyorsun. O zaman kriterin ne olması lazım? Bir şeyler öğrenmek, bir şeyler ve bilgini arttırmak ve o konuları daha hızlı çözebilir hale gelmek. Yani o konuyla ilgili bilgini geliştirmek ve becerini arttırmak, becerini geliştirmek. Beceriyi kas gibi düşün. Ne kadar çok zorlukla yüzleşirsin, ne kadar çok eksiğinin üzerine gidersin, ne kadar çok bilmediğini gidermeye çalışırsın, o kadar çok o kas gelişir. Bilmeyen korkutur, bilmediklerin korkutur ve acı çekersin ve sıkılırsın bunlardan dolayı. Ve sıkıldığın için de zaten acı çekersin ya da yorulduğun için belki acı çekersin. Belki istemediğin için acı çekiyorsundur. Zaten asıl acı çekmenin ızdıraplı olmasının sebebi o olay değil, o olaya yüklediğimiz anlamlar. Ona karşı olan tutumumuz. Yani ızdırap çekmenin sebebi o yaptığın iş değil, o yaptığın işe karşı geliştirdiğin düşüncelerin. Yani o işi angarya görüyorsan, o işi zaten anlamsız görüyorsan, o işi istemeyerek yapıyorsan zaten o iş sana bir yük olur, ızdırap olur. O zaman o işi kendi ilerlemene, kendi mutluluğuna, kendi gelişimine bir araç, bir basamak olarak da kullanabilirsin. Veya ızdıraplı hayatını sürdürmek için bir araç olarak da kullanabilirsin. Yani olan olay şu. Mesele olaylarda değil, olaylar hakkındaki tutumlarımızda, düşüncelerimizde. Izdırabı oluşturan şey de o olay değil, o olayla ilgili, o olayı anlamlandırmakla ilgili olan düşüncelerimiz. O düşünceler değiştiği zaman ızdırap da ortadan kalkıyor. O olaylara, o acılı olaylara bir anlam üretebilirsen o olaylardan gelişerek gidiyorsun. Bir de en önemlisi oradaki en kritik şey de seni geliştirecek olan şey yargılamak değil. Yani her tür boktan şey olacak, her tür sorun olacak, her tür mutsuzluk olacak. Bu dersler angarya olabilir, çok sıkıcı olabilir. That's okay, bunlar tamam. Bunlar böyle olabilir. Bunları kabul et, yargılamayı bırak ve de. Asıl acıtan seni, asıl seni mutsuz eden şey bunları yargılıyor olman. Bunlarla ilgili yargıların aslında senin bunlardan gelişerek gitmene engel oluyor, ızdırap çekmene sebep oluyor ve de. Yani senin olan olayı kabul etmemek, kabul etmeyip bu olayla ilgili yargılar üretmen. Yani bu niye benim başıma geldi? Keşke bu ülkede doğmasaydım. Niye bu kadar çalıştım da başaramıyorum? İşte ben zaten aptalım. Ben zaten şöyleyim. Bu ekonomi niye bu kadar kötü? Bu siyasetçiler niye böyle? Bunların hepsi bir yargı. Hep yargı. Hayatın her zaman için yargılamakla geçiyor. Hem kendine hem insanları hem olayları. Ve yargılayan bir insan kurbandır. Kurban bir insanda değişemez. Kurban bir insanda sorumluluk almaz.
Ve odaklanmaz kendi değiştirebileceği şeylere. Şikayet eder, rahatlar. Yani olumsuz şeyler, olumsuz koşullar seni sıkıntıya sokar. Niçin? Onları değiştirmen için. Kurban zihniyetindeki bir insansa şikayet eder. Etrafını eleştirir, insanları suçlar veya kendini suçlar. Bu şekilde deşarj olmuş olur. Bu şekilde konfor alanında ızdırap çektiği hayatını sürdürür. Bunun alternatifine sorumluluk almak. Bunun alternatifine durup durumu anlamak, ne kadarını değiştirebileceğini görüp, öngörüp, plan yapıp onu gidermek için çaba göstermek. Bunun alternatifi bu ve en kritik olan şey de o olan olayları yargılamak yerine, yani niye başıma geldi, bu ne biçim olay, bunların hepsi yargı ve olay olmuş artık, bir şeyler girmiş artık göte. Yani bir şey girmiş artık, olay bitmiş artık, geçmiş olay. Onu yargılamak değiştirmiyor. Girdi artık bir şey. Girdikten sonra artık o şemsiyeyi açmamak lazım. O zaman ne yapacaksın? Kabulleneceksin girdiğini, bir şeyin girdiğini. Onu çıkarmak için çaba göstereceksin.